Evet, dün bu saatlerde bu kaza meydana geldi. Yaklaşık otuz metre civarı bir uçurumdan aşağıya düştü araç. İki bayan varmış araçta. Aracı kullanan
Buranın çıkışı nereden abim?
aracı kullanan bayan emniyet kemeri
Yanla.
Var mı oradan yukarı çık?
takılı olduğu için bir hasar yokmuş.
Var var.
Diğer arkada oturan bayan da sanırım
Oradan taşıdık onları zaten.
omuriliğinde ve kaburgasında kırık varmış. Biz de kurtarmak için şimdi işlemlere başladık.
Araba yanlış yukarıya doğru vereceğiz.
Aslında biraz daha dönebilirdi ama.
Abını bir şey yapalım, kafaya yukarı vereceğiz Soner.
Evet arkadaşlar. Az önce de söyledim, bu kaza dün olmuş. Araç yukarıdan dönerken demek biraz fazla geri kaçırmış. Görüyorsunuz yaklaşık bir otuz kırk metrelik uçurumda. Araçta iki bayan vardı. Ee, aracı kullanan bayan emniyet kemeri takılı olduğu için pek bir şey olmamış. Ama diğer bayan, arkada oturan bayan da omurilikte ve kaburgada kırık var. Neyse, şimdi biz kurtarmak için gerekli hazırlıkları yapıyoruz. Görüyorsunuz yukarıdan aşağıya arkadaş halatı çekiyor. Suzuki marka bir araç ama bayağı bir hasar almış gibi görünüyor. Şimdilik durum bu. Evet, şu anda bağlama işlemleri tamam. Az sonra çekip önce arabayı düzelteceğiz. Sonra çekeceğiz.
Halatın önünde durmayın.
Evet, şu anda halat boşluğunu almaya başladık. İrfan kardeşim uzman olarak bizimle beraber.
Bire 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 bire.
Evet.
Halatın önünde durmayın.
Yukarıdan halatı sarmaya başladı zaten arkadaş. Az sonra gördüğünüz gibi.
Az beklesin.
İrfan. İrfan.
Arka lastik kurtardı mı?
Bekle!
Bekle.
İrfan.
Arka lastik kurtardı mı?
Arka lastik kurtarmadı kanka da ee, bu sana doğru yatacak gibi görünüyor.
He. Az az boş ver.
Az gel bu tarafa İrfan.
Az boşlasın bak yatıracağız onu. Gel yanıma.
Yatmaz şu anda, lastik boşta değil.
Az yanıma gelsene. Gel az yanıma.
Evet, aracı çevirmeye başladık.
Nereye geliyor abi?
Az bekle! İrfan.
Efendim abi.
Taşlar ortasına zarar vermiyor. Tam taşların üstüne geliyor.
Kafa, kafayı kaldırdığımız zaman sıkıntı olur mu?
Olmaz gibi görünüyor. Hop, kayar araba. Bırak bırak az daha, bırak az daha kaysın.
Boşta mı?
Gördüğünüz gibi aracı çevirdik. Şimdi yavaş yavaş çekeceğiz inşallah. Halat geriliyor. Abi arkadan çık. Uzak dur.
Görüyor musun? Görüyor musun abi? Tansiyonum düştü lan.
Ha?
Tansiyonum düştü ya.
Ama uğraşıyorsun da. Az gel bu yana da. Hep reklamlarda çıkma ya.
Çıkmayalım abi.
Tampon kırıktı zaten. Bizden ilgili değil.
Ha arka taşı oraya mı bıraktın?
O arka taş, arka lastiğin öbür tarafına düşüyor. Onun bir zararı olmaz. Çeviremezsin, ona yük alıyor. Evet bak, lastik taşı çıkarmamızın faydası. Elime de cam battı bu arada.
Geçmiş olsun.
Telefonlar hiç susmuyor.
Az bekle.
Bekle.
Buyurun Zafer. Var.
Arabayı çevirdik. Artık yukarı doğru çekiyoruz.
Şunu kilitleyemedim. Anahtarı nerede bunun?
Az sol yapsana kanka. Direksiyon hafif sol yap.
Allah bir dursun bakayım ya.
Bekle. Aracın kornası hala çalışıyor. Sıkıntı yok.
Anahtarı nerede bunun ya?
Anahtarı aldılar herhalde ya.
Niye kilitlemiyor bu ya?
Abi ne bileyim ben. Çeksin ya, bırak.
Çek bakayım.
Çek. Çek.
Topla da az yere bindir onu.
Geri kayacak araba. Evet. Artık gerekli işlemleri yaptık. Bağlaması tamam. Çekmeye başladık.
Halatı yolla. Abi takılan yeri var mı?
Vardı geçti, daha yok.
Benim adım bana abi yukarı mı gidecekler buna?
Vallahi öyle görünüyor. Belki videoda kısa bir mesafe gibi görünüyor ama yaklaşık kırk metre rahat var mesafemiz.
Halatın önünde durmayın. Durum ne? Durum ne?
Halat kim sorar? Döner. Döner. Halatı yolla.
Bana bak. Öyle durdursak da Ganzay halatları çıkarsak taksak oraya.
Nasıl dursun? Nereye dur?
He? Durur mu araba öyle?
Yok. Durmaz abi, az daha çek bakayım.
Durur mu araba öyle? He?
Ben zor duruyorum ha burada. Nasıl dursun abi ya?
Tamam, çek abi.
Şimdi üste çıktık. Kocaman bir uçurumdu. Dolayısıyla oradan yukarı çıkamadık. Evet. Araç geliyor.
He? Ana burada. Çekiyorum atayın aşağı.
Efendim Erkan. İyiler yani. Tehlikeyi atlattılar.
Tamam dedenin o bırak anne gel bu tarafa.
Fakültede. Çocukları var şu an. Evet canım. Hastanede üç ayda. O kaş üstünde yatıyor.
Bu arabanın anahtarı ver.
Arabanın anahtarı nerede?
Arabanın anahtarı burada mı?
Anne Şener arabanın anahtarını soruyorlar.
Ha, arabanın anahtarı şeyde. Evde kaldı.
Baba.
Evin anahtarı.
Ayak bastı mı Yılmaz?
Yok. Bas havaya.
Abi bekle.
Abala ters sarayım az dur. Allah ters sarayım. Ama kara geldi mi oraya abi?
Gel çek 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 çek. Hop.
Se az ayağa kaldı Soner.
Tamam çeksin az da.
Topla az.
O takosu al oradan. Ha. Tamam tamam döşe yapmasın, çekme.
Allah ters sarayım az sarayım bana.
Bekle bekle.
Allah ters sarayım az dur.
İrfan.
Az uyan alman lazım ya onu.
Şunu sökelim şuradan, şu bomba şunu döneyim bu yana. Çıkartalım onu. Takalım gamzaya şey alta. Çek alalım onu da.
Ama sabı sağlam dursun diyorum en azından ha bu şeye takabileceğimiz yere gelsin de. Buradan çıkın bak abalat kopar oradan vurur size doğru.
Bana bak çıkın şimdi bak şu an tehlikeli.
Komşu, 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 kom. Al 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 al.
Az daha dönsün uyanı.
Az bir şey daha dön. Az bir şey daha dön.
Az daha, az daha. O yana.
Tamam.
Bom çek.
Hala az bekle. Direkt zincire takalım şeyleri.
Şey, söz onu.
Boşalt.
Boşaltayım mı?
Yo yo bırak ha, boşaltma. Söz onu alma, kankası orada. İrfan. Abi yanında, abi yanında. Sen halatı gel, al gel aşağı. Abi sar abini.
Sarayım mı?
Ha. Bırak abi sen. Sar abi. Bas bakalım.
Mi?
Aha. Sar az daha.
Tamam al. Hop.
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 Tamam.
Usta. Ben abinin boşluğunu alayım abi, kasayı az daha söküvereyim.
O zaman sen gel buraya.
Az daha.
Az daha.
Az daha al.
Çek kasayı, çek.
Kasaya binsin, onu az daha oraya kurtarsın. Sen az daha çek onu. Kasaya binsin onu.
O nereye tak?
Bekle hop.
Ha.
Bekle Soner hop.
Hop.
Dur alacağım. Böyle çevirdin mi?
Önce halatı topla kanka.
Halatı çeksene az geri. Halatı geri at çeksene.
Masaya çek. Halatı sar. Halatı sar az. Halatı sar.
Abi üsttekini kaldıramıyor musun?
Masaya çek, masaya.
Şey önünü kaldır biraz daha. Çek çek biraz çek. Çek çek çek. Çek çek çek. Ee, arka lastik geliyor. Tamam.
Onlara bak.
Evet. Aracı üstümüze aldık sayılır.
Zaten bakımdan da yeni çıktı.
Az bekle.
Yaptın mı öyle sana? Yavaş. Onu topla.
Onlar ne işin var az dur. Oradan bir çıksın.
O arabaya çıkacağım mı abi? Abi direksiyonu şey yap, hem direksiyonu çekersin oradan. Abi üstüne çık. Abi ileri sürerim onu bak. Topla. Tamam. Gel gel gel. Tamam mı?
Evet. Kurtarma işi artık sonlanmıştır. Yaklaşık kırk metrede olan aracı
Haydi oğlum gidelim.
aldık. Çok şükür bir sıkıntı olmadan.
İyi hadi gidersiniz güle güle, hadi görüşürüz. Hadi, hadi hoşça kal.
Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Meraklı çok arkadaş var tabi. O da çok normal. Dediğim gibi bu araçta iki kişi vardı. İki bayan. Aracı kullanan da bayandı. Ee, buradan geri geri gelip dönüş yapmak isterken aracı geriye bırakıyor. Ve buradan şu uçuruma doğru geri geri bir takla atarak aşağıya iniyor, görüyorsunuz. Şu aşağıya kadar inmişti. Ve aracı aldık. Araç pert olmuş zaten. İki bayan, aracı kullanan bayan emniyet kemeri taktığı için bir sıkıntı yaşamamıştı. Önemli bir şey yok. Diğer arkada oturan bayanın omurilikte ve kaburgada bir kırık var. Bu da ne demek oluyor? Emniyet kemerinin faydaları. Evet, hayırlısıyla biz de işimizi bitirdik. Bu videonun da sonuna geldik.
Panzer o yanına.
Tekrar görüşmek üzere.
Panzer o yanına.